Çekmişimdir. Hı? Bas. Basmış. Şu kenarda dursun. Gelsin böyle. Bugünkü konumuz Subway Surfers. Abi bu oyunda mı kasıyor ya? Kasarak oynayamam ki ben. Deneyeceğiz bakalım. Yıkıyorum daha ezik. İyi oynayamıyorum ben. Ancak karakter yapıyorum. İyi gibi sanki biraz. Ya kasmasa fare nerede? Çok fakir. Dur bir de karakterimi göstereyim. Yani o aşağıdaydı. Ben de bu açık. Bu kısası kullanmıyorum. Bunu az kaldı şeye. Bunu almayı istiyorum da. Oo. Bu gitsin, gelmesin bu. Bu açık. Bu kadar açık. Yanlış kapalı verdim onu. Bunu istiyorum ben. Normal karakterle oynuyorum şimdi. Ya üf. Bu arada bu klavyeyle oynanmıyor. Fareyle oynanıyor, mouse'la. Ne? Şey. Hadi iyi gidiyorum bu sefer. Hadi.
Abi nasıl bir şey? Yanıyor. Adam peşini bırakıyor. Öf. Kasma bir kasma. Kaykayım var. Ya bu arada kaykay değişmiyor bunda. Bir tane var. Değişse güzel olurdu. Şimdi kaykay şov yapacağım. Değil. Ah. Normalde ben iyi oynuyorum da kasıyor işte. Şunlara bas bas. Bu oyun telefonda da güzeldi. İşte bilgisayarda da bas jetpack'te oynanıyor. Temple Run bilmiyorum. O da oynanıyordur. Bayağı bir oyun tablette veya akıllı telefonlarda oynanan oyunlar bilgisayarda da artık oynanıyor. Güzel olmuş. Senin farenin. Bu oyun işte böyle. Oyunun amacı yok.